Teşehhüdde yanlışlıkla Fatiha okuyanın namazı bozulur mu?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Genel itibarıyla ister farz namazlar olsun, ister sünnet namazlar olsun, teşehhütlerde ilk okunması gereken ettehiyyatüdür ve orada ettehiyyatünün okunması vaciptir. Ettehiyyatünün ilk olarak okunması da aynı şekilde vaciptir. Bundan dolayı kişi eğer Fatiha'yı ettehiyyatüden önce okuyacak olur ise bu durumda vacip olan tahiyyatı okumayı geciktirdiğinden dolayı sehiv secdesi gerekir. Ancak namazı bozulmaz. Bu noktada tahiyyattan öne alsa da namazın bozulma durumu olmaz. Ancak öyle değil de vacip olan tahiyyatı yerine getirdi. Ettehiyyatı okudu. Dalgınlığına salavatlar yerine Fatiha'yı okudu veya salavatlardan sonra Fatiha'yı okuyacak olur ise bu durumda sehiv secdesi gerekme durumu da olmayacaktır. Namaz tas tamam olmuştur ve namazında herhangi bir kusur bulunmamaktadır. Çünkü tehiyyatüden sonra, tahiyyattan sonra okunan Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena, Rabbena gfirli duaları sünnettir. Bazı rivayetlerde müstahaptır. Onların yerine Fatiha'nın okunması veya onlardan sonra Fatiha'nın okunması namaza herhangi bir şekilde zarar vermeyecektir.